Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bir süredir video çekememiştik. Son günlerde çeşitli vesilelerle, çeşitli araçlarla bir sual yöneltiliyor. Dünyanın frekansı değiştirilecekmiş. Ne diyorsunuz? Her şeyi bilen muamelesi çektikleri için insanlara bize de öyle bir muamele çekiyorlar. Nereden bilelim demeyeceğiz tabii ki. Bu konuda bir fikrimiz, sözümüz var. Gerçek Hayat Dergisi'nin Kasım sayısının editoryasında da bu konuya temas ettim kısaca. Ama bu videoyla bu suali soranlara daha kapsamlı bir cevap verme zarureti hasıl oldu. Sadece soranlara değil, sormayanlara da. Ekonomist'in kapakları meşhurdur. Ve bu kapaklar bütün dünyada tartışmaya yol açar. Ülkemizde de bu kapaklar üzerinden reyting savaşları yapılır. Tıklama maceralarına girişilir. Onun üzerinden korku pompalanır. Ve The Economist'in kapağı, İngiltere'deki Rothschild ailesince çıkarılan bu derginin kapakları üzerinden dünya siyasetine yön verilmeye çalışıldığı söylenir. Kısmen doğrudur, kısmen de yalandır, gerçek değildir. Ancak şunu peşinen belirtelim. İşte ki bu kapaklar üzerinden yaşanan reyting savaşına, korku pompalamasına, YouTube'da tıpk elde edip gelir sağlama maceralarına alet olan çok kişi var. Bununla aslında yaptıkları şey şu: küresel çetenin korku oyununa su taşıyorlar, korku değirmenine su taşıyorlar. Onlara dediğimiz şey şu ki, evet, bunların iktisadi, siyasi bir gücü var. Reddetmiyoruz. Ancak bunlara sonsuz bir güç atfında bulunmak, dünyayı sadece bunların idare ettiğini söylemek, bunların değirmenine gerçekten su taşımak, korku taşımaktır. Bill Gates kalkacakmış, tek başına ya da bir yapıyla beraber dünyanın rezonansını 7.83'ten 6.78'e düşürecekmiş. Kapakta da buna yönelik bir mesaj var. Efendim, bunun neticesinde dünyada hiçbir ağaç yetişmeyecekmiş, hiçbir sebze meyve yetişmeyecekmiş, kıtlık yaşanacakmış. Bunu öyle bir anlatıyorlar, öyle bir anlatıyorlar ki sanki bu senaryoyu kendileri yaptılar, bu planı kendileri yaptılar. Sanki bu planın parçası kendileri. Allah'tan korkun. Dünyanın frekansını tek başına bir kişi veya bir kurum oturduğu yerde nasıl değiştirebilir ki? Buna nasıl güç yetirebilir? Hadi bir anlık bozduğunu farz edelim. Peki bunu nasıl kalıcı kılacak? Bu dünyanın sahibi buna ses çıkarmayacak mı?
Yani koskoca yeryüzünün frekansını bir adam ya da bir grup, bir yapı, bir yapılanma değiştirecek, o frekanstan bu frekansa çekecek ve dünyada hiçbir bitki yetişmeyecek, hiçbir ağaç yetişmeyecek. Peki insan nasıl yaşayacak? Efendim onlar zaten bizim ölmemizi istiyorlar. Doğru bu. Peki kendileri nasıl yaşayacaklar? Yoksa bir gezegende, bir yıldızda hayat buldular, orada bitki yetiştirmeye başladılar da orada mı yetişecekler? Özel fanuslarım var bunların. Efendim onların da düşünmüşlerdir. Haşa. Bunlar kim? Sizden bizden farkları ne? Bizden farkları şu. Bunlar uzun soluklu bir düşünce mekanizmalarına sahipler. Şeytanla işbirliği içerisindeler. Şeytanlaşmış durumdalar. İnsanlığın şerrine ne varsa onun için çabalıyorlar. Bu doğru. İnsanlığın hayrına çalışacak halleri yok. Zaten bunlar şeytanın çocukları. İyi ama bunların propagandasını yapmak, bunların yapamayacağı şeyleri de bunlar yapabilecekmiş gibi güç vehmetmek neyin nesidir? Bundan kim fayda sağlayabilir? Onlar. Peki niye 3-5 kuruş para için ya da şöhret için ya da televizyonda reyting almak için bu eleştirdiğimiz mekanizmalara, yapılara hizmet ediyorsunuz diye sorma hakkımız doğuyor. Bu bir oyun. Bize kendi gündemleriyle meşgul ediyorlar. Bizim başka şeyler düşünmemize mani olmaya çalışıyorlar. Korkmamız ve yılmamızı istiyorlar. Ve bunların bu yaydıkları sahte bilgileri bize duyurarak elinize ne geçiyor? Sormak istiyorum. Buyurun 8 Kasım. Ne kaldı 8 Kasım'a? Bir hafta 10 gün. 10 gün bile yok. 8 Kasım'da bu gerçekleşmeyince ne diyeceksiniz? Aa, bizden korktular da yapmadılar, çekindiler, planlar bozuldu mu diyeceksiniz? Yapmayın. Bunlar birkaç asırdır denemedik yol bırakmadılar. Başaramıyorlar. Başaramıyorlar. Hiç başarısızlar demiyorum. Muhakkak gayretlerinin bir semeresi, neticesi var. Ama bunların arzu ettikleri netice hasıl olmuyor. Çünkü Allah bunların hesaplarını sürekli insanoğlunun lehine, bizim lehimize, hakkın lehine bozuyor. Bozacak da. 8'inde frekansını değiştirdiler. Bir saniye değiştirdiler. Bütün canlı ölecek mi? O zaman kıyamettir.
Müslüman bu kıyamete inanır mı? İnanmaz. Çünkü Müslümanın Rabbi var. Müslümanın onu muhafaza eden Allah'ı var. Tedbirsiz olmayalım. Tamam. Frekansını değiştirdiklerinin tedbirini nasıl alacaksınız? Değiştirecekler demekle mi alacağız? Ne yapmamız gerektiğini söyleyebilecek misiniz? Söyleyemeyeceksiniz. Efendim susalım mı? Hayır, susmayın. Ama korkutmayın da. Böyle böyle düşünüyorlar ama başaramayacaklar deyin. Başaracaklar diyemezsiniz. Çünkü bu bir gayiptir aynı zamanda. Biz yanılabilir miyiz? Elbette yanılabiliriz. Beşeriz. Fakat yanılmayacağımızdan %99 eminiz. Ne %99? %100 eminiz. Çünkü biz Allah'ın bizi muhafaza edeceğine iman ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerdeki kıyametin tezahür zamanı gelmemiştir. Hepimizi aç bırakacaklar. Zaten bırakmıyorlar mı? Karnımız doyunca aslında uzuvlarımız, bedenimiz, aklımız doymuş mu oluyor? Doymuyor. Zaten bizi bunlar gerçek gıdalarla beslemiyorlar. Bunlar hayvani gıdalardan uzaklaştırarak insanları koyun sürüsüne çevirmeye çalışıyorlar. Çünkü unutmayın, hayvani gıdalarla, sadece hayvani gıdalarla beslenenler vahşileşirler. Sadece bitki, nebati gıdalarla beslenenler koyunlaşırlar. İkisini birlikte yerseniz insan olursunuz. İslam dengedir. İnsanın dengede olmasını ister. <clears throat> Burada bizim bunlara karşı yapabileceklerimiz var mı? Şüphesiz var. Evvelen elinizden hiçbir şey gelmiyorsa dua edeceksiniz. Dua edeceğiz. Bunları Allah'a havale edeceğiz. Onların hakkından Allah gelir. Hepimizi öldüreceklerdi 1-2 yıl içerisinde. Milyonlarca insan direndi. Milyardan fazla insan direndi. Direnmeyeceklerini mi zannediyorsunuz? Kimse koyun değil ki boynunu uzatsın. Onlar böyle istiyorlar. Boynumuzu uzatalım, onlar da giyotine çeksin istiyorlar. Ama 8 milyar insan koyun değil. Hiç kimse değil. Saflarımız olabilir, yanlışlarımız olabilir, hatalarımız olabilir. Ama insanlık koyun değil. İnsanlığın fıtratında şeytana karşı bir direnç her zaman vardır. Direneceğiz ve kazanacağız. Korkmayın. Hiçbir şey olmayacak. 9 Kasım'da yine yaşadığımız dünyada kaldığımız yerden yaşamaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.